Gelin çekim yapıyor, gelin. Gelin bir anı olarak kalır. Tabii.
Sallayın amca sen
Ama arkadaş başkan gel, başkan gel, el salla gel. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Tamam orada. Ha. Ha.
Bizde hiç Covid vakası görülmedi. Yani bütün Türkiye, dünya bu e, illetle e, savaşırken, e, savaşmakta da güçlük çekerken siz köyünüzde anladığım kadarıyla Covid'i sokmadınız.
Gö-
Bunu nasıl başardınız?
e, Vallahi ne bileyim, Allah tarafından başardık işte. <laughs> İşte yani mesafeli, temizlik, millete uy- uygun oluyoruz. Onun için
Fazla yakın oturmamışsınız arkadaşınıza.
evet, aynen öyle.
Hep bu şekilde mi? Sohbetleri bu şekilde mi yapıyorsunuz?
Sohbetlerimiz böyle gidiyor. Arkadaşlıklarımız hepimiz güzel böyle anlaşlı gidiyoruz işte.
Ben İstanbul'da kırk sene İstanbul'da kaldım. Orada çalıştım, emekli olduk. Hastalık dolayısıyla biz burada ev yaptık işte. Şimdi köyde kalıyorum.
Ne gibi tedbirler aldınız köyünüzde?
Köyümüzde maskeli daha çok, temizlik, uzak kaldık yani. E, ayda bir kere alışverişe gidiyorduk. Geldiğimizde hep maskeli giderdik, dezenfekte yapıyorduk yani. Her şey o temizlik.
Daha önce yapıp vazgeçmek zorunda kaldığınız alışkanlıklarınız, gelenekleriniz oldu mu?
Geleneklerimiz bu kışı burada güzel oldu yani. Çok güzel, çok neşeli köyümüzde. Biz sekiz dokuz ev kaldık köyde. Çok iyi yani, yollarımız da açıldı, karda, kışta. Hiç sıkıntı çekmedik. Çok rahat geçtik. Hastalanmadık da.
E, bu kışın burada oturuyorduk, kaldık yani bu şeyden dolayı. E, mesafe, temizlik. E, tabii ki bir de biz bu kışın çok güzel geçti. Zaman zaman canımız sıkılıyordu arkadaşlardan uzak durmak için. Yine de bir halay çektiğimiz zaman arada bir zopalar vardı. Öyle bir olay şeyler oldu ama bu kışın güzel geçti.
Korona uğramadı köyünüze.
Uğramadı ya, tabii ki temizlik, mesafe, e, bunlar gerekiyor yani. Bunlar şimdi artık biz bunlarla yaşamaya başladık.
Soh- sohbetler de bu şekilde oluyor herhalde artık, değil mi?
Öğrendik yani daha doğrusu. Bu şekil evet. He. Yani şu an gösteriş değil yani sürekli bu şekil koruduk kendimizi.
Aşı oldunuz mu Covid on dokuz?
Aşı oldum he. he. İki.
Yani köyünüze korona girmeden aşı mı geldi?
Yani tabii ki tabii demek ki o da bizi korudu. Bir de bizden dolayı da yani biz de o mesafeyi koruduk yani.
Merak ediyoruz. Şimdi gördük sizi. E, hepiniz köy meydanında toplanmışsınız, oturmuşsunuz. Yalnız arada mesafeyi de korumuşsunuz. Bir buçuk metre kadar bir mesafe var.
Evet.
Köyünüze de Covid hiç girmedi. Bu herhalde bu alınan tedbirlerden biri.
Ve bu ve bu konuda hem muhtarımızın hem kendi toplum olarak insanlarımız duyarlı olmasından dolayı ve bunu kendini çok iyi ciddi bir anlamda koruyarak ve dışarıda gelenlerin de maskesiz gelip gidilmediğini ve köyümüze gelmek isteyenlerin de biz bu konuda e, dikkatli olarak dikkat ettiğimizden için Covid'in girmemesinin tek sebebi bu.
Öğrenmek istiyorum da. E, anladığım kadarıyla e, Covid'den çekinen birçok e, köy sakini kışı burada geçirmeyi tercih ediyor.
Burada, burada geçirdik. Evet. Bir de şahsen mesela kışın İstanbul'a gidiyorum. Bu sene yine gitmedim. Yani kışın çoğu da hep buradan öyle gerekti.
Yani Covid'den korktuğunuz için.
Komikte, komikte korktuk doğrusuna.
Covid'den korktum.
Ha biz burada önlemleri çok güzel, çok dikkat ettik. Çok şey yaptık. Arkada köyler, komşu, komşular da olsun. Çevre köylerimiz mesela bayağı çok yerlerde var yani. Ama biz bizden hiç olmadı.
Sizde hiç oldu mu vaka? Hiç olmadı.
Hiç olmadı.
Teşekkür ederim.
Bir hiç olmadı. Yani şu anda şu anda aynı yere devam ediyoruz. Gelen gelenleri de aşağı yukarı on on beş gün yanlarına gitmiyoruz. Bunu yani devam ediyoruz. İnşallah böyle geçer, inşallah girmez.
Hiç girmedi. Çok teşekkür ederim. Yalnız mes mes
Evleri mi gezeceğiz?
Köyümüzün nüfusu yirmi beş hanelik nüfusumuz var. Kışın dokuz haneydik bu sene. Aynı gördüğünüz şekilde insanlarımız böyle samimi içten, böyle sosyal mesafeyi koruyarak böyle yılı geçirdik Covid'siz.
Evet. Muhtarım, e, Covid'den kaçanlar, kaçmak isteyenler herhalde e, bu sene kışı da yazı da burada geçirmek istemiş.
Tabii emeklilik evet buradalardı kışın.
Ve hiç Covid köyünüze girmedi.
Girmedi yok.
Bunu nasıl başardınız? Bunu bir anlatabilir misiniz?
Sosyal mesafeyle giriş çıkışlarımız kontrol altına alarak bu şekilde başardık. Maske girmedi yok.
Hiç Covid vakası girmedi mi?
Ev toplantılarımıza ara verdik zaten. Ee, kimse kimseye gidip gelmiyor. Ee, böyle sıcak havalarda sosyal mesafeyi koruyarak maskeli bir şekilde köylülerimizin canı sıkılmaması şeklinde e, öyle konuşmalarına, sohbetlerine devam ediyorlar.
Tezekler içerisinde tezeklerin nasıl olduğunu öğren.
Sohbetimizde yok hiç. Teşekkür ettik. Tanıtıyorsunuz.
Sallasın Sen de salla buraya bak bak ne güzel. Sağa diyor hala elime sen sağ.